Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu kanalı belli bir süredir takip ediyorsanız şunu çok iyi biliyorsunuzdur. Benim en zorlandığım ders tartışmasız geometriydi sınava hazırlanırken. Ve birçok insan eşit ağırlıkçılarda geometriden, sayısalcılarda da ya fizikte ya geometride çok büyük zorluklar yaşıyor. Peki biz geometriyi nasıl halledebiliriz? Net net hangi kitapları çözebiliriz ve çalışırken nelere dikkat etmeliyiz? Şimdi birincisi, başka bir videomda daha değinmiştim ama başlamadan şuna da değinmek istiyorum. Geometri görme işi falan değil. Efendim o görme işi, o ezber işi, o koklama işi, o bilmem zeka işi, o bu bilmem ne işi diye gider bu. Hiçbir ders, hiçbir şeyin işi değil. Bunu birkaç video önce dinlememişseniz söyledim. Yani benim geometride göremiyorum gibi saçma sapan bir şeye kapılıp çalışmamazlık yapmayın. Ya da geometriyi son zamanlarda hallederim diyerek de bırakmayın. Geometri ertelenecek bir ders değil. Edebiyat, tarih vesaire gibi. Ve geometri görme işi de değil. Diğer her derste olduğu gibi hayvan gibi çalışma işi. Şimdi başlayalım. Geometride neler yapacağız? Şimdi ben size birkaç tane kanal söyleyeyim. Kenan Kara, Nurtaç Hoca, tamam mı? Hızlı Kalem, Hocalara Geldik gibi kanallar mevcut. Bunlar harici güzel geometri kanalları bulabilirsiniz. Mesela Ceyhun Yavuz falan da var. Kendiniz istediğiniz iki kanalı belirleyeceksiniz. Örneğin A hocası ve B hocasını belirlediniz. Birinciden konuyu dinleyeceğiz. Önemli yerleri defterinize yazacağız. İkinciden soru çözüm videosu izleyip geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar geometri öyle bir günde, üç günde, beş günde olacak bir şey değil. İlk başlarda soruları görememezlik, zorlanmalar, çok yorulmalar olacaktır. Sorularla uğraşacaksınız geometri için. Yani bunu uğraşmadan, geometride de matematikte de böyledir. Uğraşmadan hemen soruya otuz saniye bakar, efendim ben yapamıyorum geçeyim demeyeceksiniz. Mesela şöyle şeyler duyuyorum. Abi bütün kitabı video çözümüyle izledim. Veyahut abi bütün kitabı abim çözdü veyahut işte arkadaşım çözdü. Böyle olmaz. Siz kendiniz gayret edeceksiniz, bu bir. İkincisi ise arkadaşlar iki kitaptan ilerleyeceksiniz geometriden. Nasıl yani? Bir tane kendi seviyenize uygun, bir tane de seviyenizin bir tık üstünde. Mesela siz başlangıç seviyesindeyseniz bir başlangıç seviyesi, bir orta seviye. Biraz o kitapları söyleyeceğim. Orta seviyedeseniz bir orta seviye, bir zor seviye. Zor seviyedeyseniz yani bayağı iyi yapıyorsanız, geometri full'e yakın bir iki yanlışınız çıkıyorsa o zaman sadece bir kitap çözebilirsiniz. Ama diğer seviyedekiler, başlayanlar ve orta düzey geometri bilenler ikişer kitapla ilerleyeceksiniz sizler. Bir diğer mesele, şimdi arkadaşlar geometri kısmında matematikte de böyledir. Sırayla gitmeniz lazım. Yani üçgenleri tamamen oturtmadan dörtgenleri çalışmak veya katı cismi veya analitiği falan çalışmak saçmalıktır. Sırayla üçgen, dörtgen, çember, analitik, katı cisim diye gideceksiniz.
Yani sırayı bozmak yasak. Analitikten çok soru geliyor diye gidip de üçgene atlayıp doğru düzgün çalışmayıp üstten çalışıp analitik çalışmanın bir manası yok. Bir işe yaramaz. Ve arkadaşlar geometride şimdi şöyle bir şey var. Matematikte de bu böyledir. Soruları kendiniz dedim ya çözmeniz gerekiyor. Bu soruları biriktirin. Mesela soruyu çözemedin. Ahmet'e, Mehmet'e, Ayşe'ye çözdürdüm bu soruyu veya çözümünü izledim. Hemen bu soruyu dön. Bir hafta sonra tekrardan kendin bak, uğraş, çözmeye çalış. Yani şöyle bir mantık yanlış. Ha ben bu çözemedim, çözdüm, e bitti. Hayır, bu böyle olmaz. Uğraşacaksın o soruyla. Yani o soruyu sen çözene kadar geometride ulaşacaksın ve dediğim gibi pes etmezsen, adam gibi düzgün test kitaplarla ilerlersen iş temizlenecektir. Şimdi abi ben başlangıç seviyesindeyim. Şimdi hiçbir şey bilmiyorsan, gerçekten çok kötüysen antrenmanları çözeceksin. Ama başlangıçta yani o kadar da kötü değilim abi, üçgeni iç açıdan da biliyorum gibiysen o zaman başlangıç için arkadaşlar geometrinin ilacı, acil yayınlarını yeni çıkardı. Geometrinin ilacını ve birey A'yı kullanabilirsin. İkisinden birini seçebilirsin. Orta seviye için ise arkadaşlar birey B kullanılabilir. Karekök T Y T kullanılabilir. Şenol Hoca'nın kitabı kullanılabilir. Zor yani ileri seviye için daha iyi yapan, full'e oynayan, yani şu anda altı yedi tane yapan, sekiz soru olduğunu farz ediyorum. Veyahut on soru olsun, hadi yedi sekiz tane yapanlar veyahut altı ile sekiz gibi yapanlar bu kitapları çözebilir veya sekizden yukarısı. Acil yayınları, Karekök, A Y T ve orijinal yayınları. Bu yayınlarda zor seviyedir. Yani ileri seviyedir. Full yapmak isteyenler içindir. Bir de arkadaşlar şey var. İşte Mustafa Yağcı Hoca'nın e, kitapları var. E, görmeyenler, bilmeyenler için. Bu kitaplar bayağı detaydır. Böyle çok ben mantığını öğrenmek istiyorum diyenler bunu da kullanabilir. Bunun böyle serisi var. bir iki üç diye. Bunlara da bakabilirsiniz. Güzel kitaplardır. Ben şey Mustafa Hoca bana hediye etmişti. Ee, çok aşırı e, derecede detay olduğu için ben devam edememiştim ama çok detay öğrenmek isteyenler veya on birinci sınıflar zamanı olanlar kullanabilirler arkadaşlar. Bunlardan dediğim gibi seviyenize göre seçip alırsınız. Hocalarımız da belli. Pes etmezseniz, çalışma stili de belli. Dediğim gibi ikişer hoca ile ilerleyin, ikişer kitapla ilerleyin başlangıçta. Pes etmezseniz, her sorunun çözümünü öğrene öğrene giderseniz geometrinin de diğer derslerden hiçbir farkı olmadığını, hepsinde olduğu gibi hayvan gibi çalışmak olduğunu anlayacaksınızdır. Arkadaşlar lütfen es geçmeyin bu dersi. Çok önemli bir derstir. Eşit ağırlıkçıların bence en önemli dersi geometridir. Çünkü dereceye götüren ders geometridir. Ha, derece istemeyenler biraz daha matematiğe önem verebilirler. Sayısalcılar için de çok aşırı önemli bir derstir. Dikkat edin arkadaşlar, geometri yamultabilir her an sizi. Yarından itibaren geometri çalışmaya başlayın. Sona kalmasın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.